Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Mefhumun ceyyidun. Tabi bu başlık bizim musannifin başlığı değildir. Bu sanki bu muhakkik, yani bu kitabı tahkik edenin başlığıdır. Bak şurada diyor. Hazal unvan min tasarrufi muhakkikil metbu. Yani bu kitabı tab eden, tahkik eden kişinin yani unvanıdır, yani başlığıdır. Yani bizim İbn Recep böyle bir başlık koymamış. Yani güzel bir yorum diyecek şimdi. وَقَدْ غَلِتَ تَوَائِفُ مِنَ الْمُتَأَخِرِينَ فِي اَمْرِهِمْ. Bazı müteahhir sofiler fi emrihim. Hani bu mecnun geçti yani bazı hallerinde değişiklik olan kişiler. Onların durumunda hata yapmışlar. Yanılgıya düşmüşler. Fazannu zannetmişler ki enne halehum huve gayetül kemal. Demiş ki bunların bu halleri kemalın zirvesidir demiş. Ve enel ukalâ kulluhum ve enel ukalâ kullehum minel ulemâi billahi vel ummalillahi diyor akıllı kişiler ister alimler ister abidler mukassirûne an derecetim demişler. Onların derecesinden geri kalmışlar yani. Ve haza hataun kabihun cidden, yani bu çok gerçekten kabih bir hatadır, çirkin bir hatadır. Sümme edhalu fi tabakatihim men leyse minhum minel mecanin ellezine la hikmete ledeyhim diyor. Ondan sonra dur bu müteahhirinler bu tabakata olmayan bazı delileri de bu tabakaya koymuşlar ki onlar yanında böyle hikmet olmayan bazı delileri. Ve la zahara şey'un minel ahvali sahihati aleyhim. Sahih durumların kendi üzerlerinde zuhur etmediği bazı delilleri de bu tabakanın içine koymuşlar. Ve innema tezharu minhum muhalefetu şeriati bil amal vel akvali şeriati. Diyor onlardan sadece zahir olan şeriata muhalefet etmek, amel ister amel isterse çirkin sözlerle, amellerle şeriata muhalefet eden şeyler onlardan sadır olmuş, zahir olmuş. Velakin ahsenu zanne bihim. Fakat onlar hakkında iyi düşünmüşler. Yani güzel, kötü zan yapmamışlar bunlar hakkında. Niçin lima yazharu min ba'dihim minel ihbari bil mugayyabati fi ba'dil ahyan. Bazı zamanlarda bu deli zatlardan gayba dair haberler zuhur ettiğinden dolayı ya demişler bunlarda da demek ki bir şeyler var yani. Böyle kötü insanlar değil demek ki. Mimma kad zahara ekseru minhu miner ruhban vel kuhan. Yani bu zahir olan şeylerin çoğu da diyor rahiplerden, kahinlerden zahir olan şeylerden bazı durumlar bunlara da peyda olmuş. Ve neşe bihaza sebep, işte diyor bu bundan dolayı meydana gelmiş itikadu ennel evliya lehum teraiku.
Demek ki bu Allah dostlarının yolları vardır. Gayru tarikatil enbiya. Demek peygamberlerin gidişatından farklı bir gidişatları var diye bir itikat hasıl olmuş onlarda. Ve ennehum vakifune ma'al hakikati. Demek ki onlar hakikate de vakıftırlar. La yetekayyedune bi'ş şeriati. Demek onlar şeriatta da bağlı değiller. Yani şeriata da tam böyle kendilerini iş yapmamışlar. Kayıtlamamışlar. İlâ gayri zalike min enva'id dalal vel bid'al fazi'ati, işte bunun gibi diyor çeşitli sapıklıklar ve böyle kötü bid'atlar bunlardan sadır olmuş diyor. Diyor ve vecede ba'du men kana fi sadrihi en nifaku kamilen, diyor bazı göğüslerinde nifak gizli olan kişiler bulmuşlar, ne bulmuşlar? Min enva'il hululiyeti vel ibahiyeti, yani hulul cihetinden, ibahiyet cihetinden ne bulmuşlar? Sebilen, yol bulmuşlar. Ve vecede sebilen. Yani demek bazı münafıklar yol bulmuş bunların durumundan. Neye yol bulmuş? İlâ izhari ma fi nufusihim. Kendi içlerindeki şeyleri meydana, yani bazı nifak gizli, göğüslerinde nifak gizli olan kişiler de kendi içindeki bulunan o kötü duygularını, düşüncelerini, fikirlerini ortaya çıkarmak için yol bulmuşlar bunlardan dolayı. Feazmal hatbu bizalike. Bundan dolayı durum çok ciddileşmiş. Veşre'ebben nifak, nifak da böyle insanların kalbine tam böyle sinmiş. وَلَوْ سَمِعَ بِذَٰلِكَ اَئِمَّةُ طَرِيقِ الْعَارِفُونَ بِاللّٰهِ. Eğer bunların bu sözlerini bu tarikatın liderleri, ileri gelenleri, arif olanlar işitseydi, mesela Cüneyt gibi, Cüneyt Bağdadi gibi, ve men kablehu, bundan önceki Cüneyt'ten önceki arifler bu gibi sözler işitselerdi, lecahedu fillahi hakka cihadihi fi inkari hazil azaimi. Bu çirkin şeyleri inkar etmede Allah yolunda olan gücüyle mücadele edeceklerdi bunların fikirlerini def etmek için. Ama velen tehluvel ardu min kaimin lillahi bi hücceti. Ama diyor ki yeryüzü Cenab-ı Allah'ın hüccetini ikame edecek kişilerden de hali değildir. Ve la yensurannallahu men yensuruh innallaha lekaviyyun aziz. Cenab-ı Allah dinine yardım edenlere elbette yardım edecektir. Allah çok kuvvetli ve çok azizdir yani. Yenilgisizdir.
Ve kad varada hadisu inne eksere ehli cenneti el buluh. Diyor hadise şöyle var. Cennet ehlinin çoğunluğu böyle hiçbir şeyden haberi olmayan kişilerdir. Hani buradaki bulh aslında aptal manasındadır. Burada aptal demeyelim. Ya zaten şimdi açıklayacak. Aslında normalde bulh yani böyle aptal, böyle deli gibi bir şey yani. Bir şeyden haberi olmayan. Velev tarikani daifani. Bunun da iki zayıf senedi var. Ahduma musnadu min hadisi Enes vel ahar mursel min merasili Ömer bin Abdülaziz diyecek. Yani iki tarikten gelmiş ama zayıf. Kad rava Ahmed İbnu Ebil Havari bi isnadi ile Ömer murselen, yani Ömer ibn Abdülaziz'e mürsel olarak isnad etmiş. Sümme kâle müfessiren lehu, demiş ki bu bulhu tefsir ederek şöyle demiş. El bulhu ani şerri, yani şerden habersiz. Ve a'la aliyyin li ulil elbab. Evet. Bir de akıl sahiplerinin en yüksek mertebesi diye şey yapmışlar. Akıl sahipleri için en yüksek mertebe olarak tefsir etmişler. Yuşiru, yani işaret edir ki bu tefsir ile enne derecetel ukalai ekmel ve a'la min dereceti haula. Demek ki akılların derecesi, yani bu delilerin değil de akıllı olanların daha kamildir, daha yücedir bu bulh olanlardan. Ve beyyene ennel murada el bulhu ani'ş şerri lezine la ya'rifunehu min şiddeti selameti sudurim. O kadar gönülleri böyle selimdir ki, gönüllerinde hiçbir kötülük yoktur ki bundan dolayı hiçbir şerri bilmiyorlar yani. Ve inema ya'rifunel hayre fakat, sadece hayrı biliyorlar. Şerden haberleri yok. O yüzden burhdurlar yani. Ve rava İbn Ahi İbn Vehb an ammihi Abdullah ibn Vehb kâle seeltu Maliken an tefsiri kavlin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ekseru ehli cenneti el bulh. Diyor bu alimden bu peygamberimizin şu hadisindeki bulhu aslında bulhu sormuş. Bulhu nedir? Fakala el eblehu mislu Abdullah İbni Ömer. Eblah Abdullah İbni Ömer gibilerdir. Radıyallahu teala anhuma. Diyor kâne eblehe fi maasillah. Diyor Allah'ın günahlarından haberi yok yani. Bilmiyorlar yani. Günah nedir bilmiyorlar. Ama fatinen fîmâ yurdillah. Ama Cenab-ı Allah razı edecek şeylerde yani onlar hakkında da yani böyle akıllıdırlar yani biliyorlar. Musari'an ila ma yurdillah. Cenab-ı Allah razı edecek şeylere de acele ne yaparlar? Onu yapmaya gayret gösterirler. Bati'en an maharimillah. Cenab-ı Allah'ın yasaklarından da geri kalırlar yani. La te'huzuhu fillahi levmetu laim. Cenab-ı Allah yolunda hiçbir kınamanın kınaması onları şey yapmaz.
Enterese etmez diyelim. Sümme ravahul Hasan ibnül Habib Dimeşki an Abdullah ibni Abdülhamid an İbni Ahi İbni Vehb bihi, gene aynı hadis senediyle bu hadisi rivayet etmişler. Ve kezalike rava tefsirehu anil Evza'i ve kezalike ruviye tefsiruhu anil Evza'i. İmam Evza'i'den de aynı tefsir rivayet edilmiş. Kale İshak ibn Rahuye fi müsnedihi haddesena Bakiyet ibn Velid kale haddesena el-Evza'i an Ebi Yezid el-Ufi kale kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ekseru ümmeti duhulen el cenne el bulhu. Kale seeltul Evza'iye anil bulhi kale ellezine ya'rifnel hayr ama ve la ya'rifune şerre. Demek ki cennete girenlerin çoğunluğu hayrı bilip de şerden haberi olmayanlar, yani hiç şerre bulaşmayanlar. Vaza murselun eyden. Bu hadis de mürsel hadislerdendir. Evet, bu mefhum da yani bir güzel bir mefhum bizim musannifimiz şey yaptı, dile getirdi. Şimdi hatime geçti. Yani kitabı bitirecek. Tabii biraz uzun şiirler getirecek. İnşallah onda bir ders yapıp bu kitabı bitirelim. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.